Merhaba arkadaşlar. Teyze unutuyorum her zaman ya.
Ama bir dakika.
Merhaba arkadaşlar, ben Aryen, bu da teyzem.
Merhaba.
Bugün resim videosu çekeceğiz.
Oo,
En iyi resim yapan kazanıyor.
O zaman en iyi resim yapan derken ben yapmayacağım. Bence Uğur Beran yapacak.
Oğlum bu
Hadi Uğur Beran, en iyi resim yapan kazanır, gel. Tamam neyse ben yapacakmışım.
teyze kız bir de güneşler gibi bir şey çizeceğiz.
Evet.
Hemen şunu açıyorum.
Ay.
Hala ne oldu teyze mi?
Hala değilim ben, teyzeyim ben.
Tamam. Teyze ne oldu? Resim yapmayı biliyor mu bilmiyor mu?
Sanırım bilmiyorum.
Ben sana öğreteyim.
Ben bilmiyorum ama Uğur Beran biliyor. Bence Uğur Beran'ı çağır.
O ben der bakayım. Der der der. Der. Merhaba arkadaşlar da. Tamam. Tamam. Yok kanka. Yok yok. O yaşıyor.
Düzgün konuşarak, Beran düzgün konuşarak anlatıyoruz.
Dur sayıyor.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3.
Şimdi resimleri göstereceğiz. Gösteriyordum. Bu benim. Bak bunu ben çizdim. Hala bu sensin. Teyze bu sensin. Ya sen uğraşıyorsun teyze beni.
Teşekkür ederim. Beran sen de göster. Tamam, şimdi bırakın resimlerinizi.
Şimdi anlaşacağız mıyız?
Güle güle.
Görüşürüz.